Bir koca yer işte. Burası kumsal, burası sahil var. Ya oğlum kumsal var işte, baksana. Süper yer. Şimdi bile balık vardı asla oltalarda.
Tamam.
Sazlıkla bir bu.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Yepyeni bir videoya daha karşınızdayız. Bugün neredeyiz? Bugün Er Meydanı'ndayız. Sapanca Gölü'ndeyiz. Daykom'un Er Meydanı.
Yiğidin armağan olduğu yer.
Yiğidin armağan olduğu yer diyor. Yaklaşık bir aydan beri doğru dürüst av yapamadık. Havalar çok sıcak. Gittiğimiz yerlerde balık yok. Bugün de Sapanca Gölü'nü deneyelim dedik. Balık almak için her türlü yolu deneyeceğiz. Hedef balığımız turna. Daha sonra sazan kızılkanat şeklinde olacak. Eğer balık alamazsak.
Nerede?
Bugün balık almak için her şeyi deneyeceğiz.
Nerede flash?
Yanımıza mantarlı takımlar aldık.
Nasıl bulamayız ki bizim nerede?
Spin malzemelerimizi aldık. Daykom'un içinde bir his varmış. Bugün balık alacakmışız. İnşallah alırız.
Turna alamazsak kızılkanat tutacağız inşallah ya.
O zaman başlayalım bakalım. Videoyu arkadaşlar izlemeye başlamadan önce kanalımıza abone olursanız memnun oluruz. Videoyu da beğenirseniz daha çok memnun oluruz. Avı kaçırmayalım. Bize rastgele. Engin abinin sahtesini deniyorum. Adam trofeyi aldı bununla. Bak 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 yatıyor bak.
Yapıyor mu?
Dayko aha aha.
Valla.
Aha bak.
Göremiyorum şimdi.
Göremiyorum orada.
Ha?
Aha burada yatıyor işte.
Valla.
Kur'an çarpsın aha. Nereye gitti lan? Yok be aha bu kadar.
Ha.
Ufak.
Dur, salayım onu ya. Nerede?
Şöyle bak. Ha buraya doğru sal. Çok kötü yattın lan.
Bir gün çekeceğim ya. Ya uyanmadım ne yapmak acaba?
Ne bileyim orada yatıyor ya. Eyvah. Şunu bir deneyeyim bakayım. Nasıl batıyor var ya dipte. Eh seni be. Yanlış yerde avlanıyoruz mu? Olabilir mi?
Tanıdık yana gidelim. Tanıdık yana gidelim.
Gideriz. Aksiyon çok iyi yalnız ha.
Güneş, güneş havaya göre. Güneş.
Yaklaştı yaklaştı görünmüyor. <laughs> Balık parçaladı.
Yuhuu!
Nasıl bir balıkmış lan o?
Yuhuu! Yazı mısın ama? <laughs> Daha neler göreceğiz ya?
Gagayı verdi eline ha. Arkadaşlar sabah suyunda turna denedik. Verim alamadık. Koskoca Sapanca Gölü'nde turna yakalayamadık. Bu gölün ortasına doğru kayıklar böyle görünüyordu ama acaba başka bir şey mi diye aklımızdan geçiyordu. Bakmaya karar verdik. Burada kayıklar toplanmış. Çatır çatır kızılkanat yakalıyorlar. Biz de fresh mısır falan almıştık yanımıza. Mantarlı oltalarımızı aldık. Takımlarımız hazır. Herkes şu an kızılkanat... Aha bak bir tane daha aldı. Herkes şu an çatır çatır kızılkanat çekiyor. İnşallah sıra bizde dediğin gibi.
Sıra bizde.
Aha bak o da aldı. Sırayla alıyorlar lan. Hadi hadi. Yani şimdi biz derinliği on iki metre mi yapacağız?
Şu bir metre. İki. Üç. Dört. Beş. Altı. On iki. İyi mi?
Bir daha yat. on üç olsun.
Adam geliyor ya. Olarak başlasın işte. Dayı zaten nasıl yirmi beş yıllık olta?
Başarılı.
İkisi. Bakayım. Ha, aynen biri düştü. Yok düşmemiş.
Hadi. Hadi al şunu. Al şunu. Al şunu.
Evet.
İyi geliyor, iyi. İyi geliyor, iyi. İki tane mi geliyor lan yoksa? Eh seni be.
Oo, büyük lan.
Kalemise bak. Kalemise bak. Kal eh seni be.
Ben bir sene balık tuttum.
Eh seni be kızıl kanat be.
Büyümüş dedi.
İyiymiş değil mi? Gel böyle. Ay maşallah. Ay maşallah. Ne yutmuş be.
Gözüm geldi ya.
Hemen nereye? Dayko?
Köy sandığına.
Köy sandığına. Yallah. Eh, ilk balığımı aldım.
Büyük balık iyi balık yani.
İlk balık iyi balık. Ama iyi vurdu ha böyle. Lapır lapır böyle kütür kütür kafa atıyor. Ama bunu aslında spin yakalamak lazım hacı.
Hmm, aynen.
Geliyor mu? Geliyor mu? Geliyor mu?
Evet. Eh seni.
Eh, kır be kır kır.
Eh seni be.
Kır o, <laughs> kır o kamışı.
Eh seni be. yirmi, eh seni be. yirmi beş yıllık olta be.
Kır o kamışı.
Eh seni be.
Hadi. Vuruyor. Hadi al bunu. Aldım be. Aldım. Aldım aldım.
Beni gümüşten vuruyor bu. Bak sen kuvveti var bunun ya.
Uf. Sazan mı lan bu? Dayko?
Ne diyor?
Sazan olabilir mi?
Olabilir tabii.
Sen ne güzel bir kafa vuruyorsun öyle. Bana hep böyle gel. Bana bunlarla gel. He?
Allah'ım bu, bu fena girmiş ya.
Ay maşallah. Köy sandığını hemen açıyorum. Ay maşallah.
Dur şu eldiveni çıkartayım ya. Bu eldiven ne olacak bu iş. Yağlı. Heh.
Çok yağlı ya hayvan. Arkadaşlar derinlik on metrenin üstünde. Benim kamış hayvan gibi. üç buçuk metre. Bilseydim kısa bir şeyler alırdım ya.
Ben bildiğim için aldım yani.
Ya ben Kızılkanat'a kalmayı, turnayı çuvallarız diyordum. Sapanca'da turna kalmamış. Aldı be.
Aa be.
Kaçtı mı?
Allah.
Tasmalamayı güzel yapamadın demek ki.
Yok. Yani balığı böyle hissettim. Şeyden mi? Hem de gittim öyle.
Oynuyor mu? Evet, oynuyor. Aldı be.
Oh seni.
Aldı be.
Ya. Eh seni be. Yuhuu. Mevkit gibi be. Şuna bak şuna.
Ay maşallah. Langırt köy sandığına.
Bunlar da vurdu be.
Bendeki pozisyona bak. <laughs> Şöyle çek, şöyle.
Dur.
<laughs>
Tek tek.
Ulan uykumda vurdu be. <laughs> Oy. Nasıl kalkacağım şimdi buradan? <laughs> Al.
Oy amına koyayım. Oy. Oy. Uyurken vurdun. Lan tam mayıştım uyuyordum ha.
Harbi mi lan?
Vallahi böyle gözlerim gitti gidiyordu.
Ben nasıl gördüm? Ben bak ben gerçi telefona bakıyordum da orada da.
Böyle bakıyordum böyle kısık kısık. Bir baktım mantar yok. Bir baktım mantar var. Hadi Gökalp senin için çekiyorum bunu yavrum. Al sana, al sana bebeğim. <laughs> Dedi ya mantar vuruşunu hissedeyim diye. Küçük ama ya. Lan elime sıçtın ya. <laughs> Elime sıçtı lan.
Harbi mi lan?
He.
Heh.
Ha?
Şifa almıyor.
<laughs> Boku mu?
Ha.
Şifalı boku ha. Evet. Gökalp iyi izle bak bak. Gördün mü?
Dur, dur, bir dakika dur.
Ne oluyor lan, kütük gibi geliyor.
Harbi mi lan?
Uh! Oğlum bu ne lan?
Efendim lan o.
Ya iki tane. Anam.
Çok mu sert?
Bu muydu yani? Ya bildiğin şey lan bu. Levkit.
Ama yok, belki bunu yine yaklaşamaz yani.
Sudan çıkınca hiç aksiyon yok bunda ya.
Belki.
Gökalp iyi izle. Aldım be. İzliyor mu?
Hı.
İzlettir onu onu. Eh seni be. Adam adam.
Hemen göndereyim.
He?
Hemen göndereyim gruba.
Hemen gönder, Gökalp'e gönder. Özellikle. Gökalp sana gelsin diyor de.
Adam mı seçiyor?
<laughs> He?
Ha? Adam mı seçiyor bu arada? Ben de bayağı dedim ki mantarı böyle milimetrik anası diyeyim. Eh seni be. Uh, kaptırga geldi. Vay kaptırga vay. Salayım kaptırgayı.
Sal tabii ya. Büyüsün.
Ufak daha ufak değil mi?
Hadi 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 hadi. Harikasın be. Of. Of of of.
Alo. Ve aleykümselam abi.
Harikasın be.
Sağ ol abi, seni de.
Kaptırga.
Abi vallahi biz ufağız. Çok öteye bir yere koşturuyoruz abi. Bizim kapımız çok gidecek. Vallahi unutuyoruz ya.
Bu nasıl? İyi mi?
Efendim abi.
Kaptırga. Saracaktım ama seni hiç saracak pozisyonun kalmadı.
Sandalye ya, bu ayak değil ya.
Mahvetti kendini ya. Batırdı be. Batırdı be.
Oradan bekliyoruz be.
Ne oldu be?
Attır gel.
Ay senin ben.
O da kızıl kanat. Solmuş renkleri bunlar ya.
Yani.
Bu. Yakalamış. Anlıyoruz dalgadan.
Ha?
Ne olmuş dalgadan anlayamayız ki. Kıpırdamadı bu mantarı. Çekerken gördüm. Ha ufacık.
<laughs> O ne lan?
Bu akbalık.
Akbalık mı? Akbalık dediğin ne? Levkit mi?
Levkit.
Levkit'in ne işi var burada?
Ne? Ne sence? Ağzı bak kocaman.
Ne bileyim ben.
Levkit de böyle.
Çupra.
Kastan desen kaslıdır belki de. Yok kaslı değil. Bak ağzı aşağı bakıyor. Kastan görünüyor.
Dur resim çekelim. Şey resim dedim. Videoyu yakından gösterelim. Bu balığın ne olduğunu bilen varsa altta yorumlardan yazsın. Ağzı aşağıdaymış. Bu balığın ne olduğunu bilen arkadaşlar yorum kısmına yazarsa seviniriz.
Levkit'e çok benziyor. Levkit'in kuyruğu, Levkit'in kuyruğu böyle sanki.
Kasna değil, levkit değil.
Uyan.
Evet arkadaşlar, vallahi.
Dayko. <laughs>
Uh.
Arkadaşlar bir balık avının daha sonuna geldik. Ee, ne umduk ne bulduk.
Vallahi ne bulduk ne bulduk.
Ama iyi ki de almışız yanımıza mantarlı takım.
Akşam aklıma geldi dedim, e, markete uğradım dedim bir fresh mısır alayım. Herhalde onda balıkçılardan başka kimse almıyor fresh mısırı. Ben onu kimse özel olarak yiyip de hani yemek için aldığım ben kimsenin görmedim yani. Bir fresh mısır, birer, birer mantar, birer kanca. Dedik yanımıza bulunsun. İyi ki de bulundu yani.
İyi ki de aynen almışız yanımıza.
Yani, yani güzel av oldu yani.
Yoksa turna falan yoktu. Koskoca Sapanca'da turna yakalamadan
Ya bu pandemi zamanı acaba geceleyin Sapanca'ya gizlice girip şey mi acaba ağ mı attı? Çok onu merak ediyorum yani. Bu o balık olmaması çok imkansız yani.
hiçbir yerde yok ama.
Her, her görüşünde geçerli olabilir mi söylediğim yani.
Olsun ama gene de eğlendik ya. Bir sonraki
Sıcak olmasa iyiydi de çok sıcak ya. <laughs> Vallahi yandık ya. Göl iyiydi. Gölden çıktık mahvolduk. Yolda gelirken.
arkadaşlar bizden bu kadar. Daykom hemen kaçıyor zaten.
Vallahi kaçıyorum. Dışarı çıkmam lazım. Gel dışarı gel. Dışarı serin.
Tamam, geliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Ee, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Mutlaka videoyu beğendiyseniz de like tuşuna basın. Görüşmek üzere.